Evet, merhaba arkadaşlar. Şöyle şuradan da selam vereyim. Hello. Evet, bugünkü videomuzun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere Dragon Defender nasıl elde edilir? Şu gördüğünüz item. Gördüğünüz gibi çok güzel bir side hand weapon bu. Ee, hem atak bonus veriyor hem defans bonus veriyor. Ee, oldukça kullanışlı hem de bedava kazanabildiğimiz bir item. Ee, bu item'ı almak için e, çantamıza Adamant, e, Plate Body, Plate Legs ve Full Helm alıyoruz. Ya da Rune Plate Body, Rune Full Helm, Rune Plate Legs alıyoruz. Ve e, Warrior Guild'e gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan bakayım. Neredeydi o? Combat, Combat Bracelet alıp Warriors Guild'e gidebilirsiniz. Buraya geliyoruz, içeri giriyoruz. Buraya girmek için ya da şu mini game yapmak için e, atak ve strength'inizin toplam leveli yüz otuz olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ya da herhangi bir tanesinin doksan dokuz olması lazım. Bakın mesela bu adam şu anda e, savaşıyor. Bu N P C mi değil, uzun adam, Türk bu adam galiba bir de. Bu adam şu anda yapıyor arkadaşlar bunu. Biz de yapacağız şimdi. E, üstümüze en iyi melee e, gear'ımızı giyiyoruz. Şu an ben bunları giydim. Şuraya geliyoruz. Anim, e, şimdi bu zırhları animate yapacağız arkadaşlar. Canlandıracağız ve öldüreceğiz. Öldürdükten sonra bize token verecek. Warriors Guild totemi verecek. Şöyle yapalım. Mesela rune, runeler şu anda canlandı. Rune zırh setini canlandırdım arkadaşlar. Bunu kesiyoruz. Şöyle hızlı keselim. Evet, kestikten sonra bize Warriors Guild tokeni geliyor. Şöyle kırk tane geldi. Bir de adamantları canlandıralım. Şöyle. Adamant'ta otuz tane vermesi gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar bize arkadaşlar Dragon Defender ya da herhangi bir Defender'ı düşürürken bir odaya girmemiz gerekiyor. O odada kalacağımız süreyi e, bu tokenlere göre belirliyor. Yani tokenlerle süre satın almış oluyoruz. otuz geldi gördüğünüz gibi. yetmiş tokenim oldu.
Şimdi buradan e, yeterli miktarda token topladıktan sonra bu şekilde. Bu arada her elementin zırhıyla bu animate işlemini yapabilirsiniz. Mesela şu an black armorlu yapıyor. Bakın şurada gördüğümüz adam. Yani bronz yapabilirsiniz, steel yapabilirsiniz. Burada banka, banka var Warrior Guild'de. Buradan da yemek falan alabilirsiniz. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu en üste gidiyoruz. Bronze Defender için. Buranın en üst katına gelip şu Comfreyne ile konuşuyoruz. Buradaki Cyclops'ları keserek Defender'ları düşüreceğiz arkadaşlar. Hmm, falan filan. Ben daha önce yaptığım için herhalde şu anda şey yapmıyor. Claim tokens dediğim zaman not earned any tokens yet, try some. Buraya şu anda girdiğim zaman ha, yüz tane olması gerekiyormuş en az. Girmek için yüz tane istiyor arkadaşlar. Hemen yüz tane toplayayım. Unuttum ben de şimdi burayı, bayağıdır gelmiyorum. Şurada hemen yapalım. Rune keselim. Hızlıca keselim bunu. Tekrar zırhları alıyoruz. Herhangi bir gold kaybetmiyoruz yani bunu yaparken. yüz on oldu. Tekrar girmeyi deneyeyim. Ee, kaç tanesi kaç dakika yapıyordu şu anda onu şey yapmaya çalışıyorum. Ha, ben buna bakayım hemen Google'dan ya, bir dakika. Evet, baktım arkadaşlar. Her dakika on token gidiyor. Yani on token bir dakikaya eşit oluyor burada. Ee, burada şimdi ilk önce bütün elementlerin defenderlarını toplamanız gerekiyor buradan. Şöyle geliyoruz. I see you have one of the Dragon Defenders already, well done, but you can only get more Dragon Defenders from the basement diyor. If you really stay up here, I release the Cyclops and can drop Rune Defenders. Ee, Rune Defender düşürüyormuşum şu anda. Ben de Dragon Defender olduğu için arkadaşlar zaten. Buraya girip yaparsam Rune, Dragon, Rune Defender düşecekmiş. Şimdi böyle girdiğiniz zaman şunları öldürerek hemen girelim. Ben şimdi düşürmeyi deneyeceğim bir dakika. Yine durduruyorum. Evet, on tokenim kaldı. Bir dakikam kaldı arkadaşlar. Düşüremedim hala.
Şans işte. Bunların düşme oranlarını unuttum şimdi. Evet, your time is up diyor. Çık diyor oradan. Çıkmıyorum, ne olacak? Make your way to the exit diyor. Alabiliyorum hala şu an. Şu an deneme yapıyorum arkadaşlar. Token bitti. Evet. Hala kesebiliyorum. Ama düşmüyor mu acaba? Neyse, çıkalım. Ee, şeyi göstereyim arkadaşlar. Burada Rune Defender'a kadar topladıktan sonra en aşağı kata iniyoruz. Şuraya geliyoruz. Şurada bakın merdiven var. Dragon Defender bu merdivenin indiği yerde düşüyor arkadaşlar. Burada ayrı bir tünel var. Şimdi göstereceğim. Burada da Lorelia duruyor. Burada da Dragon Defender düşüyor arkadaşlar. Yine token gerekiyor burada da. Dragon Defender'ı da buradan alıyoruz. Daha sonra bir de Avernic Defender var. Ondan da bahsedeyim. Hemen Grand Exchange'e gelelim. Avernic Defender'da e, Theater of Blood'da arkadaşlar e, unique itemlerden bir tanesi. Şöyle. Şu an doksan M yazıyor ama e, trade yetmiş M'den şu anda trade yapılıyormuş galiba. E, böyle bir item var arkadaşlar. Bununla da Dragon, Dragon Defender'ı upgrade yapabiliyoruz. Bu videoda bu kadardı. Umarım işinize yarar.